Temel Karamollaoğlu, Davutoğlu ve Ali Babacan'ın yerine olayım ben bugün hemen gider Fatih Erbakan'la birleşirim, elini tutar havaya kaldırırım. Derim ki kardeşim pazarlığı sonra yaparız. Hele bir gelip birleşek şu partiyle. E, seçimlere birlikte bir girek. Tamam mı? Ondan sonra da ben partiyi feshederim derim. Hem de feshetmeleri gerekir. İşte e, olamadılar yani. Olamayınca olmuyor. Olmayınca gidip birleşeceksin. Ha, birleşmeyi zamanında yapamazsan Doğru Yol Partisi gibi, ANAP gibi yok olur gidersin. D S P ne yaptı? Sadece kendisiyle gidip de birleşebildi. Kendisiyle yanında elinden tutup da götürebileceği bir tane çocuk yoktu reisle birleşirken D S P. Değil mi? Yani Refah Partisi kaç oy aldı? Kaç milletvekili aldı? D S P kaç oy aldı? Kaç milletvekili aldı? İşte D S P'nin zamanında e, Bülent Ecevit başbakanıydı. Başbakan çıkarmış parti sadece parti başkanıyla kala kalmıştı. Onu da alsam mı almasam mı diye çok düşündü. En son onu aldı reis. Şimdi başa dönersek arkadaşlar. E, Karamollaoğlu, Davutoğlu ve Babacan hemen gidip Refah Partisi ile birleşmeli. Rüzgar ondan yana akıyor, ondan yana yöne esiyor. Videoyu beğenip beni de takip eder, bir rüzgar da bana estirirseniz sevinirim.